Ah! Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda Bozkır işi gönderli palanın yapımını izleyeceksiniz. Videomuza başlamadan önce kısa bir gelişme var. Uras Benlioğlu geçenlerde atölyemize teşrif etti.
Bugün Altuğ'la beraber on dakikada ve bir saatte iki bıçak yapacağız. Bakalım yetişecek.
Kendisine tekrardan davetimize icabet ettiği için teşekkür ediyorum. Beraber çekmiş olduğumuz videoyu koymuş olduğum bağlantıya tıklarak bir göz atabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar uzun yıllardır oyunlarda, filmlerde geçen popüler silahları yapmam için sizlerden istek geliyordu. Ben de bu teklifi değerlendirdim. Benim de sevmiş olduğum bir oyun olan Mount and Blade Bannerlord oyunundaki Khuzait Kağan muhafızlarının kullandığı gönderli paladan yaparak bugün sizlerle beraber bu seriye başlamış olacağız. Başlamadan önce arkadaşlar bugüne kadar yapmış olduğum en enteresan atölye içeriği bu oldu sanırım. O yüzden videoya bir beğeni atmayı çok yormayın. Hazırsanız imalata başlayalım. Hazırlamış olduğumuz şablonu kesip çelik üzerine aktararak imalata başlayacağız. Parça büyük malum, şunu kesmem biraz sürecek o yüzden. Ama bu şablon bizim hayatımızı kurtaracak. Çünkü bu kadar büyük bir alete benim elden ezbere çalışmam mümkün değil. Bugün kullanacağımız malzeme C K yetmiş beş karbon çeliği arkadaşlar. Daha önce hiç bu kadar geniş bir kesici alet yapmamıştım. O yüzden plaka çelik aldık. Plaka çelik üzerine şablonumuzu oturtup çeliğin kesimini yaparak imalata başlayacağız. Ama önce şu plaka çeliği benim bir şekilde masaya sabitlemem lazım. Bu C K yetmiş beş sulu menevişli halde piyasada satılır arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam kırk sekiz H R C sertliğinde hali hazırda satılıyor. Sert malzemeyi keseceğimizden işimiz biraz daha zor. Yani normalde C K altmış yedi olsa daha iyi olurdu mesela. O susuz halde satılıyor. Kesmesi, işlemesi daha basit olurdu. Elde hazırda bu vardı. Bunu değerlendirmek istedim ama sıfırdan denemek için aslında bin elli ya da C K altmış yedi daha iyi bir seçenek olacaktır. Akmıyor. Lan. Japon akmıyor. <laughs> Hazır mısın? Şimdi bahsetmiştim ya sert çelik diye. Bunu böyle bir ısıtıp havayla soğumaya bırakalım. Bu sırada çelik yumuşamış olacak. Çelik yumuşadıktan sonra ağız açımını çok daha pratik şekilde halledebileceğiz. Bunu böyle havayla kendi kendine soğumaya bırakıyoruz. Bu sırada da parça büyük olduğu için ısınma sırasında atıklık meydana gelebiliyor. Bu atıklıkları düzeltmeye de benim fırsatım oluyor işte. Yağımıza da bir ön ısıtma uyguluyoruz arkadaşlar. Isıl işlemde kullanılan yağlar ısındığı zaman akışkanlıkları artar, viskoziteleri düşer. Bu da daha başarılı bir soğutma performansı demektir. Eray soğutuyorum hazırsan. Geldik. Haydi. Bir, iki. Şunu presleyelim de bir atma yapmasın. Ondan sonra menemişleyeceğiz.
Sap yapacağımız ahşabı yardık bakalım. Daha sonra bu gönderli palanın namlu kısmını sapa sabitleyeceğiz. Bunu bıçaklarda yaptığım gibi pimleyerek, perçinleyerek yapacağım ama gene aynı şekilde pimli olduğu gibi kimyasalla takviye olarak da güçlendirmek istiyorum. Hem pim deliklerini delerken de bu yapıştırıcı şişe için malzemenin kaymasını engelleyecek delikleri daha nizami delebileceğiz. Ki normalde mızrak yapımında arkadaşlar kabza sabitleme yöntemi bu değil. Ha biz biraz eğlence maksatlı yaptığımızdan, bu mızrakla böyle savaşa gitmeyi falan düşünmediğimizden pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Gene dayanacaktır yani. Şöyle bol bol sürdürelim. Zaten bu donarken kabaracağı için aradaki en ufak boşluğu bile dolduracaktır. Şu araya bir yerleştirelim bakalım. Evet, fazlalığı sildirelim. Sonra konumunu ayarlayacağız. Düz mü bakalım her taraftan? Buradan değil. Evet. Ama bu çok zor şu anda ya. Tamam, şu halde bakalım, bir kurumaya bırakalım. Ondan sonra işkenceyi sökeceğiz. Şuralardan delik delerek pimlerle yerine sabitlemiş olacağız. Şey, bu yapıştırıcı aslında idareten tutuyor yani. Perçin tamam.
Oh kolum, kolum yoruldu vallahi. Biz mevzuyu çok ters yaptık var ya. Önce aslında sapı yuvarlayıp ondan sonra namlu yerine takmak lazımdı. Biz çok ters yaptık yani konuyu. Şu zımparada yuvarlayabildiğim kadar yuvarladım. Önce tomruk yontma keseriyle bakalım bir köşelerini falan kırdım ama elde kalan kıymıklar için gene son bir ince zımpara istiyor. Valla benim için de bir ilk oldu. Bugüne kadar hep oyunlarda geçen bıçaklardan, kılıçlardan falan yapmam isteniyordu zaten de. Biz de başlayıp bir deneyelim dedik bakalım. Hem de sevdiğim bir oyundu zaten. Yıllardır oynuyorum. Bakalım memnun kalırsanız eğer bu serinin devamı gelir. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ah. Oh, sapını da hallettik bakalım. Şimdi normalde bu oyunda arkadaşlar bu silahın ucuna böyle at kuyruğu gibi bir şeyden püskül yapmışlar. Ben de gittim Vişne Caddesi'nden iplik aldım bakalım. Biz de bunu kesip şu etrafa dolayıp aynı püskülden dekor olarak yapıp bilemesini tamamlayıp yeni oyuncağımı hazır hale getireceğim. Şu en son tung yağıyla şu sapı yağladıktan sonra ahşabı korumaya alıp mızrağımızı sonlandırmış olacağız. Şey gönderli pala, pardon mızrak değil. Şimdi ahşap bakım yağını ağaç yiyince bakın rengi nasıl da koyuluyor. Bu hem ahşaba nihai rengini veriyor arkadaşlar hem de ahşabı korumaya almış oluyor böyle. Sudan, nemden falan zarar görmesini engelliyor. Ömrünü uzatıyor, besliyor ahşabı. Değil mi? Rengi nasıl alacalı? Rengi nasıl alacalı alacalı oldu.
Üst taraf daha koyu, alt taraf daha açık ahşaptan denk gelmiş de. Çift renkli de ayrı bir şey kattı yani. Şimdi geriye şu püskülleri takması, bir de keskinliğini test etmesi kaldı. Şimdi geldik bu silahın en cafcaflı kısmına. Şunun üst tarafında siyah bir püskül var. Ben bunu videoda at kuyruğuna benzettim. Benzerine biz bakalım pamuklu kumaş aldık biraz. Ondan yapmayı deneyeceğim de. Bunları dolaştırmışız tabii hep. Şöyle bir üstten birkaç tane daha koysak yeterli olacaktır muhtemelen. Şimdi şunların hepsini tek seferde aynı ipten bağlamamız lazım. Şöyle bir çıkarttık. Bakın, İp burada. Diğer taraftan da atalım. Bir tane diğer taraftan sonra keselim. Yani dört tane düğüm atıp tutar herhalde. Oldu be. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi muhtemelen dövüş sırasında işte rakibi yanıltmak için konulan bir şey. Şöyle sallandıkça aynı oyunda da böyle süklüm püklüm sallanıyordu işte. Vallahi istediğim gibi oldu. Şuna bir bileme yapalım bakalım. Ondan sonra keskinliğini kontrol edelim arkadaşlar. Çok iyi ya. Şimdi buna kesici ağzı açtık arkadaşlar. Son bilelemeyi ben deriyle yapıyorum. Buna deri masat deniyor. Yani honlama işlemi yapacağız. Bu teknik eski berberlerin usturalarını bileylerken kullandıkları teknikle aynı arkadaşlar. Onlar da deri kemer kullanırdı. Mümkünse kösele cinsi bir deri daha iyi sonuç veriyor. Eski kemerlerinizi de kullanabilirsiniz bu işlem için.
Bu bilgi iyi oldu abi.
Yani muhtemelen khuzait Kaan muhafızları da benzer bir şey yapılır diye tahmin ediyorum. Muhtemelen yeterli olmuştur. Bir deneme yapalım bakalım. Merhaba Aseray köylüsü. Kesti. <laughs>
Deneme iki.
Öncekini bayılttık, bundakini öldüreceğiz artık. Aga varile vurdum ya. Ama ağzı dönmedi ha. Parmağım takılıyor bayağı bayağı bildiğin. Ağzında bir dönme falan bir şey var mı? Yok.
Canavar gibi abi.
Görebildiğim bir şey yok. Deformasyon falan iyi. Isı işlemi başarılı olmuş. En azından onu öğrenmiş olduk. Bak burada şey var. Suturgi avcısı var burada bak. Şimdi bu, bunu deneyelim bakalım. Hazır mısın Eray? Şöyle çaprazdan bir almayı deneyeyim mi? Vurdurmadan bakayım ben. Aa!
Yardı kesti ama şey, tam boydan boya vuramadım. Ah, nerede? Şurada. Deneme iki. Uuu. Şimdi şey bak, tam şu ortadan yalayıp geçiriyorum abi. Boydan boya şey yapamadım da. İkinciye bir daha bir deneyelim bakalım. Bunun kafası uçtu. Şurada kavun kaldı ya. <laughs> Şimdi püskülleri takıldı.
Onu yeseydi abi çok epic olurdu ya.
Ha. O çok epik olur değil mi? Deneyeyim bakalım bir daha.
Oh, tertemiz.
Doğradı. Tamam.
Tertemiz.
Bunu güzel aldı. Bir daha deneyeyim. Ah. Denk getiremedik. Çok güzel aldı. Uuu, direkt baton kestik. Tamamdır. Kavun konusunda gayet başarılıyız. <laughs> Suturge korucusu. Gel bakalım hadi. Tekte kafayı alır mıyız Eray? Deneyelim bakalım hadi.
Alırsın abi.
Ah! Oo! Kesti ama ah şurada var ya iki milimle kaldı ya. Bir daha deneyeceğim bakalım. Bu sefer alırım bence. Oo, çok güzel aldı. Bu arada bayağı bir dilim kavunumuz oldu ha.
Abi.
Nefis bir meyve salatası bizi bekliyor. Onları attırmam, haberin olsun.
Tamam. Elimde şöyle şunlar var abi.
Gönder bakalım. Gönder gelsin. Tek tek yavaşça bir de mümkün mertebe şeye doğru at. Gönderli palaya doğru at da.
Tamam.
Gelin bakalım hadi.
Atıyorum.
At at. Gönder.
Hadi bakalım.
Uçtan aldı. İlkini yatırdık.
Geliyor.
Vallahi bunu defalarca benim atölyeye gelip gelip yaptılar. Hep içimde ukde kaldı biliyor musun? Bu sefer ben yapacağım ya. Gönder. Hop. Ah! Çok güzel aldı bence. Hadi bakalım.
Temiz oluyor.
Hadi. Devam devam. Seri devam.
Abi gönderiyorum.
Kaldı mı? Gönder kavunu. Gönder.
Göndereyim mi?
Gönder be. Ne olacak?
Gönderiyor.
Gönder be.
Abi.
Ya inşallah kafama atmazsın Eray.
Combo yaptım.
Kombo mu? Ha, düşmanlar seri mi geliyor?
Aynen.
Hadi bakalım. Allah muza bastım. Gönder abi.
Geliyor.
Ah doğradım.
Geliyor.
Gönder. Ah bu pas geçti bu. Ah şey e, sapa vurdu ya. Ucunda varıyla vurdum yalnız. Keşke varili çekeydik oradan. Gönder.
Oyda.
Of çok güzel oldu ya.
Canavar.
Vay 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 vay.
Canavar.
Hop. <laughs> Bu benim çok hoşuma gitti yalnız. Oynaması çok zevkli bir şey. Ama Eray var ya, bu çok tehlikeli bir şey. Bunun ağzını köreltelim abicim. Bu dekor kalsın yani atölyede. Her gelen bununla oynamaya kalkar yoksa.
Abi YouTuber'lar bunu nasıl yapıyormuş ya?
Neyi? Fruit Ninja'yı mı?
Fruit Ninja'yı.
Valla izlerken kolay geliyor ama kenardan ben depişiyordum. Ulan Orkun nasıl kaçırdın? Ulan Cantu o da vurulmaz mı?
Ben de diyorum abi, biliyor musun?
Falan değil mi? Hani yanda izlerken ben de diyordum ama arkadaşlar zormuş ve çok yorucu bir şey. Onu fark ettim. Evet tabii kamerada kaçırdıklarımı size göstermek olmaz. Her seferinde tekte vuracağım, mükemmel keseceğim, görsel şölen çıkaracağım diye kolpa yaparken fazla yorulduk. <laughs> Yok işin şakası bir yana. Ah.
Yani ne bileyim acayip bir alet. Böyle farklı bir aktiviteyle değerlendirmek istedim. Biraz da içimde ukde kalmıştı. <laughs> Yapma fırsatım olmadıydı. Arkadaşlar çok mutluyum. Bayağıdır bu kadar içime sinen bir proje çekmemiştim sizlere. İlk defa bir kendi oynadığım bizzat keyif aldığım oyunda geçen bir silah yapımını gösterme fırsatım oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Buna benzer başka işte ilginizi çeken oyunlarda, filmlerde, popüler kültürde yer bulmuş, yapmamı istediğiniz benzer içerikler varsa eğer yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Videoda lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hype mype mümkünse ne varsa verin arkadaşlar. Ha şeyi unuttuk bu arada. Ya normalde bu videoyu biraz geri plana atacaktım. Bir tane ustura yapımına başlamıştık ama işte bir karışıklık oldu, bir değişiklikler oldu falan. Video sırası karıştı biraz. Ondan bunu erken aldık. Sonraki videomuz ustura yapımı olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.